Hazreti Mehdi Aleyhisselam dönemindeki sözde din adamları. Ahir zamanda dine hizmetten ücret talep eden sahte din adamları olacaktır. İnsanlara öyle bir zaman gelecek ki avam halk Kur'an okuyacak, ibadete kendini verecek fakat bidat ehlinin işleriyle meşgul olacaklar. Hissetmedikleri yerden şirke sapacaklar. Söz ve ilimleri vasıtasıyla rızık elde edecekler. Dini alet ederek dünyalık edinecekler. İşte bir gözü kör deccalin avanesi bunlardır. Ramuz el-Ehadis, Hadis No altı bin iki yüz elli beş. Peygamberimizin bu hadisinde ahir zamanda bir takım insanların dine hurafe ve bidat sokan bazı kişilere uyacaklarından bahsedilir. Bu dönemde bazı sahtekar hocalar çıkıp İslam dinini insanlara öyle yanlış tebliğ edecekler ki birçok kişi bu anlatılanları dinde var zannedeceklerdir. Bu nedenle de şirke saptıklarını, din ahlakının aslından uzaklaştıklarını hissetmeyeceklerdir. Bu sahte hocaların bir özelliği de dini alet ederek kazanç sağlayacak olmalarıdır. Yani bir Müslüman olarak dine hizmetten hiçbir ücret talep etmemeleri gerekirken bu ahlaka uygun davranmayacaklardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zihniyet içinde olan kişilerin ahir zamanda din ahlakına karşı olan deccaliyet sisteminin hizmetinde olacaklarını da haber vermiştir. Bilindiği gibi Peygamberimiz diğer bir hadisinde de ahir zamanda bazı sözde alimlerin deccaliyetin emrine gireceğini bildirmiştir. Ümmetimden başı sarıklı yetmiş bin alim kişi Deccal'e tabi olacaklar. İmam Ahmet bin Hanbel, Müsned, sayfa yedi yüz doksan altı. Bu hadisler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceği dönem olan Hicri bin dört yüzlerde gizliden gizliye Müslümanların şevkini kırmaya çalışarak dinde olmayan hurafe ve bidatleri dindenmiş gibi göstererek ve fitne çıkararak deccaliyet sistemini destekleyen, Kur'an ahlakından uzak, dini kendi çıkarları için kullanma amacı taşıyan, İslam ahlakının hakim olmasını istemeyen kötü niyetli sözde din adamlarının varlığını açık bir şekilde haber vermektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam zamanında saçı tıraşlı bazı sahte alimler ortaya çıkacak, din hakkındaki açıklamalarıyla İslam ahlakından sapacaklardır. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan, ahir zamanda öyle bir kavim meydana çıkacak ki Kur'an okuyacaklar fakat boğazlarından aşağıya geçmeyecek. Dinden okun yaydan çıkması gibi çıkacaklar. Onlarla mücadele etmek her bir Müslüman için bir haktır. Görünümlerinde saçları tıraşlıdır. İmam Nesai, Ebu Abdurrahman Ahmet bin Şuayb, sayfa yüz kırk iki.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hazreti Mehdi aleyhisselam zamanında, yani ahir zamanda yaşayacak bazı sözde din alimlerine dikkat çekmiştir. Söz konusu hadislerden biri de Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Bu hadiste Peygamberimiz söz konusu kişilerin Arapçayı kaideli ve şeddeli konuşmaları, Kur'an'ı tecvidli okumalarıyla övünen ancak dinin hükümlerini uygulamaya, Kur'an'ın ayetlerini doğru anlayıp yaşamaya geldiğinde bu konuda son derece samimiyetsiz bir yol benimseyen kişiler olduklarını ifade etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kişilerin durumlarını Kur'an'ı okuyacaklar fakat boğazlarından aşağı geçmeyecek şeklinde ifade etmiştir. Söz konusu sahte din alimleri yaptıkları işler ve söyledikleri sözlerle fark etmeden Kur'an'ın hak yolundan tamamen çıkacaklardır. Bu kişiler İslam'ın hakimiyetinden bahsedemeyecekler, Müslümanların şevklerini, gayretlerini kırma amacında olacaklardır. Samimi Müslümanlara has, Allah'tan ümit var olan ve teslimiyetli ruhtan uzaklaşacaklar ve olaylara cahiliye insanına ait yüzeysel bir gözle bakacaklardır. Söyledikleri sözler Kur'an'la, İslam ahlakıyla çelişecektir. Gerçek Müslümanlar bir taraftan Allah'ı ve dini inkar edenlerle fikri bir mücadele içindeyken bir yandan da din ahlakının hakimiyetini gizlemeye ve Müslümanlar arasında fitne fesat çıkarmaya çalışan bu zihniyetteki insanlarla bir mücadele içinde olacaklardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde bu kişilerle ilmi bir mücadelede bulunmayı her Müslümanın görevi olarak bildirmiştir. Bir de ahir zamanda bu kişilerin Müslümanlarca tanınması için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onların saç şekilleri ile ilgili de bilgi vermiştir. Ahir zamanda Kur'an'ı çok iyi bilen, saçı tıraşlı bazı kimseler çıkacak. Bu kişiler Kur'an ahlakına karşı büyük bir mücadele vereceklerdir. Doğudan başları tıraşlı kavimler çıkacak. Dilleriyle Kur'an okuyacaklar fakat boğazlarından aşağı geçmeyecek. Onlar dinden, yaydan okun çıktığı gibi çıkacaklar. Ramuz el Ehadis, Hadis No altı bin iki yüz doksan dört. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda Kur'an'ı çok iyi bilen, saçları tıraş edilmiş bazı kişiler ortaya çıkacağını haber vermiştir. Ancak bu kişiler yaptıkları izahlar ve açıklamalarıyla dini savunuyor gibi görünseler de konuşmaları, yaptıkları açıklamalar, dine ekledikleri bidatler ve çarpık din anlayışları ile adeta yayın oktan çıkması gibi İslam dininden uzak olacaklardır. Bu anlayışlarıyla Kur'an'a ve samimi Müslümanlara karşı mücadele eden bir tavır içinde olacaklardır.
Taylasanlı yetmiş bin alim Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı Deccal'e destek vereceklerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Deccal Ispahan yani İsfahan Yahudilerinden çıkacaktır. Onun beraberinde başlarında sarıklı yetmiş bin Yahudi vardır. El-Kütüb-i Sitte, Ahmet bin Hanbel üç dört. Yine Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İsfahan Yahudilerinden Taylasanlı yetmiş bin kişi Deccal'in ardından gider. Sahih-i Müslim cilt sekiz sayfa beş yüz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimden başları sarıklı yetmiş bin kişi Deccal'e tabi olacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam dönemindeki bir kısım cahil Müslümanların konumu. Amr bin Sad'dan, halkı zahirde benim evladıma davet etseler de benim evladımdan uzak olurlar. Bu öyle kötü bir topluluktur ki ahlakları yoktur. Zorbalara musallattırlar. Cabbarlarla fitneyi öğretirler. Hakimlere kan döktürürler. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani, Gaybet-i Numani, sayfa yüz yetmiş. Bediüzzaman, Mehdilik konusunu reddedenlerin imanları zayıf ve enaniyetleri kavi kimseler olduklarını belirtmiştir. Kıyamet alametlerinden ve ahir zamanın vukuatından, olaylarından ve bazı amalin, amellerin fazilet ve sevaplarından bahseden hadis-i şerife güzelce anlaşılmadığından akıllarına güvenen bir kısım ehli ilim, ilim sahibi, onların bir kısmına zayıf, zayıf veya mevzu hadis demişler. İmanı zayıf ve enaniyeti kavi bir kısımda, yani aklını beğenen, kendini büyük, kusursuz ve üstün gören ve adeta kendi nefsini putlaştıran kişiler de Allah'ı tenzih ederiz, inkara kadar gitmişler. Sözler sayfa üç yüz elli beş. Bediüzzaman Said Nursi, enaniyeti güçlü, imanı zayıf, maddeci görüşlere saplanmış bir kısım cahil din alimlerinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmeyeceği konusunda mücadele edeceklerini haber vermiştir. Bediüzzaman enaniyetleri kavi sözleriyle bu kişilerin aklını beğenen, kendini büyük, kusursuz ve üstün gören ve adeta kendi nefsini putlaştıran kimseler olduklarına dikkat çekmiştir. Allah'ı tenzih ederiz. İmanı zayıf sözleriyle ise bu bakış açılarının söz konusu din alimlerinin Allah inançlarının zayıf olmasından, dine karşı da kuşkulu olmalarından, dini bir meslek ya da itibar vesilesi olarak görmelerinden kaynaklandığını belirtmiştir. Ancak söz konusu kişilerin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmeyeceği konusunda inançları Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın geliş alametlerinden biridir ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının çok yaklaştığını gösteren bir gelişmedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışından önce bazı kimselerin Hazreti Mehdi gelmeyecekmiş, Hazreti Mehdi yokmuş gibi sözler sarf etmelerinin ya da Mehdiyet konusunu reddetmelerinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden biri olduğunu bildirmiştir. Bu hadislerden biri şöyledir.
İnsanların ümitsiz olduğu ve hiç Mehdi falan yokmuş dediği bir sırada Allah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı gönderir. Ali bin Hüsamettin el-Muttaki, Kitabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman, sayfa elli beş.